Şehir tiyatroları ile ilgili eleştirimi yapayım. O konuyu da irdelemenizi sizden rica edeceğim. Ben Yücel Hoca'yı, yani Yücel Erten'i geçtiğimiz dönem şehir tiyatronun kuruluşuna oy birliği verdik. Bir kere bunun altını çizeyim. Bir kere oyum olan bir işin takipçisiyim. Ve yönetmeliğine de oy birliği verdik. Geçen dönem Sayın Başkan'ın ilk döneminde bence sıkıntılı hazırlatılmış bir yönetmeliğe karşı çıktık. İyi ki karşı çıkmışız. Şimdi Sayın Başkan, Yücel Hoca 32 kişi aldı. Levent Bey ilave 20 kişi aldı. 50 kişi, 52 kişi çalışıyor şu an sizde. Ama bunların çoğu oynamıyor. Yani bir de yeni bir ihale yaptınız. Ünlü sanatçı maddesi var. Onu da anlamış değilim. Sonra bir oyun çıkardınız. Cadı Kazanı. Şu an o da oyundan kalkmış. O da oynamayacakmış. Bir hanımefendi, ünlü bir hanımefendi oynattınız. Yani bugün 32-36 bin lira alıyordu Yücel Hoca. 175 bin lira alıyor şu an Levent Bey. Ve ortada ilk sene geldi bir oyun yaptı. Bir de kendi oyununu getirdi İstanbul'dan. O da 8 oyun oynadı. Ama tiyatro sanatı dışında her yerde var. O 52 tane sanatçı dururken niye 16 tane yönetmen ihalesine çıktınız? Niye sınavla alınması gereken yerde sınavsız adamlar duruyor? Ve bir taraftan kadro bütçe derken çalışılmayan bu